قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أشد الناس عذابا يوم القيامة أشدهم عذابا للناس في الدنيا. صدق رسول الله فيما قال أو كما قال. Muhterem Müslümanlar, İnsan yeryüzünün en değerli varlığıdır. Her türlü saygıya layıktır. Kadın, erkek, çocuk, genç, yaşlı ayırt edilmeksizin her insanın canı mukaddestir. Dolayısıyla kimden gelirse gelsin, kim maruz kalırsa kalsın ve gerekçesi ne olursa olsun, şiddetin hiçbir çeşidi kabul edilemez. İster ailede, ister sosyal hayatta, isterse dijital mecralarda söz, tutum ve davranışlarla hiç kimseye zarar verilemez, kimsenin şeref ve haysiyetine dil uzatılamaz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanı şöyle tarif etmektedir. Müslüman, elinden ve dilinden insanların güvende olduğu kişidir. Aziz müminler, şiddetin sıradan bir hal aldığı, akran zorbalığının her geçen gün yaygınlaştığı, insanların birbirleriyle kavgalarını sosyal medyada paylaşmayı marifet saydığı, sokakta, toplu taşımada ve trafikte mal ve can emniyetinin hiçe sayıldığı bir dönemden geçmekteyiz. Alkol, kumar ve uyuşturucu madde gibi bağımlılıklar, kötülüklere sevk eden dijital oyunlar, yanlış örneklerle kirlenen ekranlar maalesef şiddetin günden güne yayılmasına zemin hazırlamaktadır.
Oysa şiddet hiçbir sorunu çözemez. Aksine sevgiyi bitirir, insanı yalnızlaştırır, toplumu çürütür. Nitekim ümmeti olmakla şeref duyduğumuz sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatında şiddetin izine dahi şahit olunmamıştır. O, kıyamet gününde azabın şiddetlisini görecek olanlar, dünyadayken insanlara şiddet gösterenlerdir buyurarak şiddetin ve zulmün asla karşılıksız kalmayacağını haber vermiştir. Kıymetli Müslümanlar, şiddetin çaresi merhamet eğitimidir. Allah'ın bizlere emaneti olan çocuklar, inancı, iyiliği, merhameti, sevgi ve saygıyı ilk olarak ailesinden öğrenir. Bu münasebetle Rabbinin yoluna hikmetle ve güzel öğütle davet et. Ayeti kerimesini rehber edinen her anne baba, çocuklarının yüreklerine dokunmalı, başlarını okşamalı, onları Allah'a iyi bir kul, çevrelerine faydalı bir insan olarak yetiştirmeye gayret göstermelidir. Bir çocuk için ilim ve hikmet yolculuğundaki en önemli kişilerden biri de öğretmenlerdir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem eğitim ve öğretim gibi kutsal bir vazifeyi yürütenlere, ilim öğreten kimseye öğrettiği ilimle amel edenlerin kazandıkları kadar ecir verilir müjdesini vermektedir. Zira öğrencilerine ahlak ve edebiyle, şefkat ve merhametiyle rol model olan her bir öğretmen toplumda fazilet ve erdemin teminatıdır. Değerli müminler, şiddetin gölgesini hayatımızdan uzaklaştırmak için gönüllerimize muhabbeti, evlerimize ve okullarımıza merhameti hakim kılalım. Kalbimize düşen öfke kıvılcımlarını rahmet yağmurlarıyla söndürelim. Evlatlarımızın yüreğine sevgi, saygı, anlayış ve paylaşmanın tohumlarını serpiştirelim. Unutmayalım ki bir çocuğun zihnine işlenen güzel bir söz, gönlüne yerleştirilen merhamet ve muhabbet yarının huzur dolu dünyasına dikilmiş bir fidan olacaktır.
Bu vesileyle merhamet eğitiminde bizlere rehberlik eden anne ve babamızı, öğretmenlerimizi, hocalarımızı ve Kur'an muallimlerimizi hayırla yad ediyoruz. Hutbemizi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin şu uyarısıyla bitirmek istiyorum. İnsanlara merhamet etmeyene Allah da merhamet etmez. Ela inne ehsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam. Ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ensitû leallekum turhamun.